Haznenin, ilişkide bulunan vajenin tam tepesinde armut gibi ama armudu ters çevirip düşünün. Şu pozisyonda duran, şu bakın şöylece dış sınırlarını çizdiğimiz bu organ, armuta benzeyen bu organ rahim. Şurası hazne ilişkide bulunan organın üst tarafı. Alt tarafı uzunlamasına çizilmemiş. Şurası armutun sapının bağlandığı şu kısım, şu kısım rahim ağzı. Buradaki şekile baktığınız zaman sadece şu kısım rahmin ağzı. Üst taraf rahmin gövdesi. Bu armutun tabi boylamasına kesilmiş bir fotoğrafı düşünün. Buradaki resim böyle. Rahim aslında aynen böyle.
Yani tam şöyle ortadan, hani yani şöyle direkt ortadan kesmişler de sanki beni buraya görüyoruz.
Aynen. Böyle kesilmiş. Bir kadını enlemesine şöylece kesmişiz gibi görünen görüntü bu.
Büyüklüğü nedir? Hamilelik yoksa eğer.
Büyüklüğü buna benzer. Her kadının kendi yumruğu kadar aşağı yukarı deriz biz.
Kendi yumruğu kadar.
Tabii doğum yaptığında birazcık daha büyük. Menopoza girildiği zaman daha da küçük, iyice küçülen, çünkü hormon etkisi bittiği için küçülen bir organ.
Rahim hormon mu salgılıyor?
Hayır.
Ne yapıyor?
Şimdi burada aslında başlangıç olarak bunu koymamız çok güzel olmuş. Burada hazneyi gösterdik. Üzerinde rahim ağzını gördük. Evet, çok güzel kesim Aytuğ'cum. Birebir benziyor zaten. Şu rahmin gövdesi demiştim. Şu gördüğünüz boşluk, üçgen şeklindeki boşluk bebeğin yerleştiği kısım. Bebek buraya yerleşiyor. Ancak bu üçgen şeklindeki boşluk gebelik yoksa eğer bir bisküvi gibi düşünün. Üçgen bisküvi. Yandan bakınca ince, önden bakınca tam üçgen şeklinde. Bu yanlarda gördükleriniz tüpler, solda ve sağda iki tane tüp var ve bunların ucunda da birer tane zeytinimsi veya kayısıya benzeyen hormonları sağlayan yumurtalıkları görüyorsunuz.
O tüpler
Hormonları bunlar sağlıyor.
yumurtalıkları tutuyor. Bir şey soracağım. Şu orta kısım, yani biz her ay bir regl dönemi yaşıyoruz ya.
Evet.
Neden kanama oluyor? Onu net olarak tam da söyleme zamanı herhalde.
Evet.
O duvar her ay çocuğa mı hazırlanıyor?
Aynen öyle. Bütün dişilerde görev, doğadaki bütün dişilerde görev doğurganlık. Dolayısıyla dişiler doğurganlığa hazırlanıyor. Eğer gebelik söz konusu olursa, yani ilişki söz konusu olursa, bir şekilde gebelik olursa gebelik devam ediyor. Olmazsa kanayarak sonlanıyor. Aslında bir parçada yumurtalıkları, hormonu anlatarak başlamak lazım. Biraz önce beyefendi çünkü kadının rahmi alınırsa kadınlığı bitiyor diye konuşuyoruz dedi. Doğru. Bu çok fazla paylaşıldığı için bunu iyi anlamak lazım. Her kadın ilk adetini gördüğü 13-14 yaşında doğurganlığa başladığı zaman 200 bin yumurta bir sepette, yani bir yumurtalıkta, 200 bin yumurta diğer sepette, diğer yumurtalıkta yumurtalarla başlıyor yaşamına.
Bunlar sabit.
Aynen öyle.
Herkesin var.
Aşağı yukarı.
Aşağı yukarı.
Ortalama.
Bir kadının 15 yaşından 45 yaşına kadar adet gördüğünü düşünürseniz 30 yıl çarpı 12 ay toplam 360 bilemediniz 400 adet yumurtaya ihtiyacınız var. Ama Ulu Tanrı çok iyi bir mühendis olduğu için 400 bin yumurtanız var.
Çok değil mi?
Çok tabii ki.
Her ay ne kadarı gidiyor bizden?
Her ay bu yumurtalardan bir ay bir taraftan, bir ay diğer taraftan olmak üzere 30 tanesi falan at yarışı gibi düşünün. At yarışına girebilir miyim diye müracaat ediyor. Yarış ekibi diyor ki 7-8 tanenizi alırım, gerisini kabul etmem. Oradan bir 23 tanesi falan çöpe gidiyor. Yarışa giren 7-8 taneden bir tanesi yarışı kazanıyor ve yumurta çatlıyor, olgunlaşıp çatlıyor. Eğer iki tanesi yarışı kazanır, birlikte inatla büyürlerse ve gebelik söz konusu olursa ne oluyor? İkiz oluyor. Ayrı yumurta ikizi dediğimiz ikiz o şekilde oluşuyor. Bir de eş yumurta ikizi var, o zaten farklı bir konu. Şimdi hormonları salgılayan bu yumurtalıklar. Rahmin içinde ise bir odanın sıvası gibi düşünün. Her ay ıslanıyor, dökülüyor gibi, pencere kapı yok gibi, sadece şurada bir kanal var. Buradan bu sıva her ay dökülüyor, kanama olarak dışarı akıyor. Ancak kanama tabii, şunu şimdi verebilirim Aytuğ'cum.
Tabii.
Kanama önemli bir problem. Normalde herhangi bir yeriniz kanadığında kanamanız durmamış olsa, her kadında damarlar açıkta içeriye doğru şu şekilde dik dik damarlar geliyor. Bu kanama durmazsa her kadın her adetinde ölmesi lazım.
Aman Allah.
Böyle bir şey söz konusu değil tabii. Neden değil? Çünkü rahmin çok güzel bir yapısı var. Özellikle kırmızı kalemimle geldim, biraz damara benzesin diye. Şimdi rahim şu şekilde, ellerin birbirine kanatlanması gibi şu şekilde sıkarak aradaki şu damarların lüzumsuz kanamasını engelliyor rahim duvarı.
Şöyle yapayım ben, siz ben de gösterin.
Şöyle.
Şöyle biraz daha gösterelim.
Evet, damarı görüyorsunuz.
Evet.
Bunu kasarak engellediği için her kadın her adetinde ölmüyor.
Bu iç dokunun çok önemli bir şey. Faruk Hoca çok güzel söyledi. Sadece o dokunun içinde kan yok, o adet kanının içinde. Orada rahimin iç duvarının dokusu da var. Her ay onunla beraber dökülüyor. Yani bu iç duvarın sıvasıyla beraber aşağıya doğru dökülüyor. Peki hocam şimdi şunu bir gösterelim. Çünkü hakikaten bu beni talebeliğimden beri inanılmaz derecede etkileyen bir şey. Bir rahim, sadece o armut büyüklüğündeki bir rahim bir gebelikte nereye kadar büyüyor? Yani gerçekten, çünkü o aynı rahim, küçücük olan o rahim bir bebek, bir plasenta, 500 gramlık bir yarım kiloluk plasenta, 1,5 kilo, ortalama 1,5 litre su, hepsini içine alan bir hale geliyor. Onun da maketi var, hemen getireyim ben size.
Aytuğ sen öyle deyince hayal ediyorum. 5'i doğuranlar var. 6 çocuk, 7 var mı bilmiyorum tam ama.
Şimdi
Nereye sığıyor o çocuklar?
biraz önceki bu diyafram kasından bahsedildi. Sizlerle birlikte ben de geriden izledim. İşte o pozisyonda şöylesine kocaman iyice doğuma yakın bir rahmi düşünürseniz, içerisinde Aytuğ Bey'in dediği gibi ortalama 5500 gram civarında bebek, su ve bebeğin eşi olan plazenta dediğimiz kısımla birlikte gerçekten büyük bir olay.
Yani armut şu,
Evet.
Ters tutalım armutumuzu.
Ters tutalım armutu peki.
Evet. Armut büyüdü.
Armut şu
İçerisinde şu gördüğünüz duvar rahmin duvarı. Şurada baktığınız zaman, evet şu duvar, bakın şu gördüğünüz duvar, şu gördüğünüz duvar çepeçevre.
Karnımızın ön tarafı orası.
Gebelik yerleşti, içine yerleştikten sonra iyice büyüdü. Şu duvar. Bu duvarın içinde balon gibi düşünün bir zar var. Şu iç çeper kırmızı görünen yer bir balon gibi zar. Zarın içinde su var. Sıvı. Sıvının içinde bebek. Bebeğin özellikle bütün fabrikası eşi. Her şeyi buradan üretiliyor.
Aynı boyutta mı? Aynı kiloda mı?
Yok, bu 500 grama yakın, 350 ile 500 gram civarında. Bebek 3500 gram civarında doğuma yakın düşünürseniz oldukça küçük. Ama bu fabrika bugüne kadar hiçbir mühendislik biliminin üretemeyeceği özellikte bir fabrika. Anneden gerekli olan yapı taşlarını, vitaminleri alıyor, tuğlaları alıyor, yani proteinleri ve vitaminleri alıyor. Bunları üreterek direkt bebeğe gönderiyor.
ve oksijeni ve atık maddeleri temizliyor.
Aynen.
Yani bebeğin yaşamı için her şeyi yapıyor değil mi hocam?
Geri dönüp, aynen. Geriye dönüp <clears throat> buradaki zehirli gıda, her tür şeyi de kendisi temizliyor. Bebekler aslında dünyadaki en sevimli parazitler.
<laughs> Hiç öyle düşünmemiştik ama doğru galiba.
Öyle çünkü bakın hiçbir şey üretmiyor. Anne üretiyor, veriyor. Kirlisini de anne temizliyor.